Evime baskın yapmışlar, her yerde beni sormuşlar, firar diye not almışlar. Düştüm dara beladayım anne, düştüm dara beladayım anne, düştüm dara beladayım anne, hey beladayım. Buradan biricik babama gelsin diyor. Oralar kimseye kalmaz elbet bir gün diye de ekliyor.
Wow, bu çok acıklı şarkıdan sonra ben de haliyle yeni gelecek yılın getirdiği bir hevesle ne kadar buruk olduğumu ama bir o kadar da hatta daha fazla sevinçli olduğumu söyleyerek şu parmağımdaki dövmenin mucidi. Garip bir hüzün ama garip bir sevinç içerisindeyim. Çünkü an itibariyle 2024'ün hatta tüm yılların en büyük podcast konuğu sevgili babacığın ve aynı zamanda bana savaşçı unvanını veren sevgili, iyi dinleyin arkadaşlar, Tomay Baba bizlerle.
Gözlerim yaşarıyor ya.
Estağfurullah baba. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Dayı selamünaleyküm, ne yaptın?
Allah razı olsun. İyiyim. Sen nasılsın oğlum?
İyi vallahi şükür. 32 kısım tekmili birden gösterilen bir oyunun başlangıcı.
Tamam.
Kan, İntikam, Kars. Tomay Baba hoş geldin.
Tamam. Tamam oğlum. <laughs> Hoş bulduk oğlum.
2012'de sen, bu arada tanıştırayım, babam değil, kendisi Levent adında bir aktör abimiz.
Levent İldem aynı zamanda.
Benim babam 25 yıldır firari olduğu için orijinal babam. 2012'de Yeteneksizsiniz'de sahne arkasında babamı canlandıran aktör abimiz Levent Bey'e yeni bir alkış.
<laughs> Oğlum Levent Bey de.
Kral ne oyuncusun be?
Oğlum Levent Bey değil oğlum, babanım ben senin.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Oğlum ne biçim konuşuyorsun sen?
<laughs> Peki terim şu mudur?
Evet.
Sahabı çıkmazsa babası benim.
Benim tabii.
Bunlar yalan mı? Ben bugüne kadar birkaç tane hikaye anlattım. Az önce kurduğum cümle.
Hepsi doğrudur oğlum.
118-90 anısı. Bayazıt buraya gel. Beyazıt Öztürk'le karşılaşma.
O da doğru. O da 118-90'da doğru ama bazı kattığın şeyler var.
Ne gibi?
Ondan sonra beni arayan olmadı. Ne olmadı oğlum? O dedim işte 118-90 anan.
<laughs>
<laughs> O doğru, onu dedim ama ondan sonra da kimse aramadı.
Halo, ben başarısızım mı deseydim? Babam sövdü, onun için aramadılar.